Tatlımızın tarifi Ibiza tatlısı. Hemen malzemelerimizi söylüyorum. Sütüm, şekerim, krem şantim, eritilmiş tereyağı, sütlü çikolata, beyaz çikolata, kakao, krema, 2 paket burçak bisküvi ve vanilyam var. Burçakları rondodan geçiriyorum, un haline getiriyorum. Şimdi hemen eritilmiş tereyağını bu bisküvinin içerisine ekliyorum. Tereyağını tam ölçüde ekleyin arkadaşlar. Çünkü bunu güzelce tepsiye aldıktan sonra ezeceğiz. Tamamen harmanlanması lazım. Ama çok güzel bir tatlı oluyor arkadaşlar. Daha önce de yaptım, yedim. Harika bir tatlı. Yani mutlaka deneyin. Mutlaka. Ve tepsime bu karışımı döküyorum. Bunu şimdi burada güzel ezeceğiz bir bardak yardımıyla. Tencereme 1 litre sütümü alıyorum. 1,5 su bardağı unumu alıyorum. 1 su bardağı şekerimi alıyorum. Muhallebimi hazırlayacağım. Kaynadıktan sonra ocağı kapatır kapatmaz da üzerine tekrar malzeme ekleyeceğiz arkadaşlar. Ben bunu kaynatıp